Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle beraber Batman'in hapishanesinden kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Kolay seçiyorum öncelikle. Hiç kamera olmuyor muymuş ya? Of neyse. Arkadaşlar birazcık hızlı davranacağız. Speedrun yapıyoruz arkadaşlar kardeşimle beraber. Köşedeki süreyi görüyorsunuz. altı, yedi, sekiz diye gidiyor. En geç saniyede mesela on, on dakikada bitirebilirsek eğer çok iyi arkadaşlar. Speedrun yapıyoruz yani. Bitirme süremizi kıracağız. Ben normalde arkadaşlar on bir dakikada bitiriyorum. on, bu sefer on dakikada bitireceğim. Hadi. Hadi lan, niye basılmıyor? Arkadaşlar on dakikadan bitireceğiz ama videonun dakikasıyla olmuyor yani arkadaşlar. Videonun dakikası değil. Önemli olan şey... Tamam, niye kırılmıyor ya? Arkadaşlar önemli olan şey oyunun içindeki dakika. Burada Batman var. Koş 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 koş. Kardeşiminki üç dakika olmuş arkadaşlar. Kardeşim şu anda speedrun yapamaz arkadaşlar. Çünkü daha önce benden önce başladığı için speedrun başlamaz arkadaşlar onda. Yani onda üç dakikadır bekliyor anlamında oluyor. Hemen şöyle. Koş. Koş. Tuş burada mıymış? Bir dakika oldu arkadaşlar. Az kaldı. Hepsini açmaya uğraşmayacağım. Kardeşim de yavaş yavaş ileri arkadaşlar. Evet. Ben yedinci bölüme kadar geldim arkadaşlar. Bayağı hızlıyız. Oh be, şurayı değiştirmişler, yoksa bana bayağı yavaşlattıracak. Toplu bölüm aynı. Arkadaşlar geçen bir tane bir yere oynadım. Steve miydi neydi? Atılan top gelmiyordu arkadaşlar. Yani önüne duvar koymuşlar, o bile gelmiyordu yani. Evet şimdi geçiyoruz. Şunu da alayım. Evet şimdi buradayız. Bu ne lan? Demir adam. Lütfen bu çalışsın. Yes. Çalıştı. Demir adam git, demir adam git. Demir adam git, demir adam git, demir adam git, demir adam git. Arkadaşlar şu an buraya gelmemiz çok iyi. iki dakika sürdü sadece. Yani bayağı iyi şu an arkadaşlar buraya gelmemiz. on birinci etaptayız. iki dakika sürdü gerçekten. Bayağı iyi.
Hemen koş. Arkadaşlar bakın buna da gireceğiz. Örümcek adamlıya da gireceğiz, haberiniz olsun. E, içecek içilmiyor ya. Aa, Barry Prison Run ikiyi çalmışlar arkadaşlar. İkisinin aynısı. İçecek yere düşüyor. Hatta elimizde şu bile var arkadaşlar yani. Hadi oyalanmamam lazım. <clears throat> Da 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 da. Arkadaşlar siz böyle Barry Prison Run'ları sevdiğiniz için ben çekiyorum bu arada. Sevmezseydiniz zaten, ben sevseydim siz sevmezseydiniz ben çekmezdim arkadaşlar. Tabi arada bir çekerdim, o kadar çok çekmezdim. Arkadaşlar harbiden e, Barry Prison Run ikiyi çalmışlar. Sadece şu texture pack'lerini silmişler yani aynısı olmasın diye. Barry Prison Run mı bir Barry Prison Run mı iyi yoksa iki mi daha iyi derseniz iki daha iyi arkadaşlar. Ben oynamıştım. Uzaylı Barry falan da var. <clears throat> Arkadaşlar bu arada uzaylı Barry'i fan yapmadı yani. O harbiden şey yaptı. Barry'nin yapımcısı yaptı. Yalan değil arkadaşlar. Evet dört dakika oldu hadi. Hadi. Hızlı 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 hızlı. Aslında arkadaşlar bir tık hız verseler çok iyi speedrun yaparım da. Çok yavaş işte. Bir de birazcık oyalandık arkadaşlar ya. Bu speedrun sanırım çok iyi olmayacak. <clears throat> Diğer yapacağımız speedrun çok hızlı olacak arkadaşlar, merak etmeyin. O bayağı hızlı olacak. Onu bayağı hızlı yapmaya çalışacağım arkadaşlar speedrun'ı. Bakalım. Bu speedrun bayağı bir yavaş yaptık yani. dört kırk, dört elli. Bayağı bir uzun sürdü. dört dakika sürdü. Kardeşim de yedi dakika arkadaşlar. Çünkü niye dersiniz, o benden önce başladı. O yüzden bekledi arkadaşlar beni. Bu arada bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Yoruma, eğer yorum yazarsınız da. Arkadaşlar şimdi speedrun bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar eğer yorum yazarsanız yorumlarınızı kalp atacağım. Ve bu videonun bu videonun özel anahtar ki anahtar yorumu da şu. Noob zıplıyor. Eğer yorumları noob zıplıyor yazarsanız beğenirim. Ama farklı bir şey yazarsanız beğenmem arkadaşlar. O diğer videolarda geçerli. Eğer videonun bir kilit yorumu varsa onu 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 yazanları beğenirim yani. Bakın bir daha söylüyorum. Noob zıplıyor. Abone ol ve like at. Bu kadar arkadaşlar. Speedrun budur işte.
Aha burada da örümcek adam var. Arkadaşlar biz zaten örümcek adamı oynayacaktık. Oynayamayacak mıyız? Şuna da vururum ki ben. Ah. Silah almamıza gerek yok zaten bizde bu da var. Ah. Ya o beni öldürdü. Arkadaşlar böyleyse speedrun'ı hiç yapamayacağız. İki saat silah almaya uğraşmayayım diye yaptım da. Eliyle vuruyor ya. Arkadaşlar yine öldürdü. Çok çok uzun sürüyor. Biz bence direkt oradan silah alalım. Şuna bir tane geçirelim. Tamam hemen silah, hemen silah, koş koş koş. Bu örümcek adam değil mi ya? Ağ atması gerekmiyor. Şunu al. Bunun silah gelmedi ki. Geldi geldi tamam. Geldi geldi dur geldi. Silah alınca arkadaşlar hiç kamera oldu. Evet koş. Arkadaşlar bu yemin ederim bir Prison Run iki. Silah bile yani aynısı. Hmm, Bir Prison Run ikinin videosunu çekmiş miydim acaba ya? Onu da çekeyim arkadaşlar çekmediysem. Bu ara bir Prison Run çekiyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Yine hatırlatayım. Arkadaşlar yirmi birinci bölümdeyim. yedi dakika sürdü. Yani şu an bizim uçak bölümüne gittiğimizi değil. Uçak bölümüne gittiğimizi saymayacağız arkadaşlar. Arabaya binip oraya gittiğimizi sayacağız. O bitiş süremiz olacak. Şu an çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Normalde ben buradayken dakikanın dokuz dakika falan olması lazımdı. Yani biraz daha zorlasam çok iyi. Tam bir speedruncu olurum. Evet geçiyoruz. Aha Thanos da var. Acaba boss'umuz Thanos mu olacak? Bir tane ile geçerim arkadaşlar ben yine. Yok Thanos değilmiş. Bir kolunu kırıyoruz şimdi. Evet diğerini de kıracağım. Diğerini de hadi hadi hadi. Hadi yes. Ona bakmadan şimdi direkt koşmam lazım. Arkadaşlar yanında durmayayım da ben bir kez Barry'i öldürdüm arkadaşlar geçenki videolarda. Beni birazcık uzaklara fırlatmıştı. Aha ben sürüyorum. Arkadaşlar harbiden Barry Prison Run ikiyi çalmışlar. Ben sürüyorum arabayı.
Gördüğünüz gibi biz sürüyoruz arkadaşlar, yalan değil. R ile arabadan iniyoruz ve videoyu tam sekiz dakikada bitirdik. sekiz dakika. Arkadaşlar yani düşünün. İlk defa sekiz dakikada oyunu bitirdim. İlk defa. Aa. Yani arkadaşlar normalde on bir dakikada bitiriyorum ama sekiz dakikada bitirdik ilk defa. Kardeşim bu arada gerçekten bir Prison Run ikiyi çalmışlar. Buradan blok falan alıyoruz. Taşımak için. Aha. Hile yapıyorum arkadaşlar, çaktırmayın. İkisini aynı anda taşıyorum. İki tane elim var. Bunu bunun üstüne koyacağım. Gerçi koymasam da ben çıkarım ki. Yok, çıkamamışım. Şöyle koyayım şunun üstüne. Ya niye olmuyor? Arkadaşlar o zaman birazcık hızlı yapacağız şöyle. Hoppa. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Yes, yaptım. İki saat oraya gidip almak yerine böyle yapayım dedim. Hayır hayır. Evet, çıktık. Arkadaşlar oyunu burada bitirmiş bulunuyoruz. Paralarımızı toplayalım. Kardeşim seni bekleyemeyiz. Çok uzun sürer. Oyunun sonuna geleyim. Boss bölümüne sen de o zamana kadar gel. Senin yanında boss bölümünün orada bitirelim. Arkadaşlar hemen burada yine like atıp falan diyeyim. Like atıp abone olmayı ve yorumlara noob zıplıyor yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın like atacağım. Yani beğeneceğim. Videonun bitmesine çok çok az kaldı arkadaşlar ama öncelikle bir kardeşimin yanına gitmem gerek. Şimdi ölüm gökü. Bu bu. Şimdi bunları aldım. Keşke gökyüzünü değiştirmeseydik. Ay bir biri sonra bitme yeri bayağı yukarıdaymış. Arkadaşlar kardeşim boss'u bitiriyor. Hayır, içeri düştüm. Ben bir öleyim. Geliyorum kardeşim senin için. Arkadaşlar ben ona değil o bana gelecek gibi.
Şuradan atlayacağım oraya. Yetişeyim lütfen, lütfen yetişeyim lütfen. Kardeşimin yanına şimdi uçacağım arkadaşlar. Hayır hayır. Şuradan şöyle bir şuraya atlayayım. Kardeşim boss'u öldürmeye çalışıyor. Evet ben geliyorum. Eğer gelebilirsem. Hayır gelemiyorum. Hayır gelebilirim. Şunun içine girebiliyor muyum? Hadi lütfen. Arkadaşlar gelemiyorum. Burada kalacağım. Reset çekelim arkadaşlar. Aha arkadaşlar kardeşimi fırlatmış. Aynı bende olan gibi. Kardeşim bence yürüyerek gelme. Çok uzun sürer. Süper zıpla, zıplama düşük yer çekimi. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kardeşim gelene kadar. Arkadaşlar orada daha gelene kadar kardeşimin daha çok yer var. Orada blok koyacak, yukarı çıkacak, helikoptere binecek falan. Arkadaşlar bugün bu kadar, kardeşimle görüşürüz diyor. Arkadaşlar kardeşimin yanına da gelemiyorum zaten, çok uzak. Atlanmıyor. Gördüğünüz gibi. Atlanmıyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar ve bay bay. Kardeşimle size görüşürüz diyor. Bay bay. Bay bay.